Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel gidiyordur sizin adınıza. Sonunda aşımı yaptırdım ve bu konuyu da çok fazla soru geldiği için hızlı bir şekilde video çekmek istedim. Fark edersiniz ki Ukrayna'da yaşıyorum ve Ukrayna'da bir aşı yaptırıyorum. Tabii insanlar da merak ediyor, nasıl yaptırdın, belli bir ödeme mi yaptın, Ukraynalılar için kolay, yabancılar için zor mu? Bunun gibi birçok soru aldım ve adresler yine aynı şekilde. Ya bununla alakalı ufak bir video yapmak istedim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde size aktarayım. Dilerseniz hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar tam bir hafta önce hatırlarsanız size bahsettiğim bir konu vardı. Karantinaya girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Daha doğrusu şöyle, kırmızı bölge, turuncu bölge, bu bölgeler arasında gidip gidip geliyorduk. Yani şu anki durumda devlet de ne yaptığını tam olarak bilmiyor. Çünkü yani emin değilim. Hani açıkçası belli kararlar çok ciddi şekilde alınmıyor. Sürekli renk değiştiriyor, oyun oynuyor gibiyiz. Ama burada aşı yaptırma mevzusu tamamen şununla alakalı. Eğer ki kırmızı bölgeye geçilirse devamında ben kendi adıma konuşursam, spor salonunda eğer hocaysanız veya spor salonuna gelen bir müşteriyseniz aşı karnenizin olması gerekiyor arkadaşlar. Nerede aşı yaptırabileceğimi öncelikli olarak araştırdım. Çok fazla kişiye sordum. Nerede yaptırdın, nerede yaptırdın diye. Ve bir tane kardeşim, Yusuf kardeşim bana hızlı bir şekilde söyledi. Dedi abi dedi, SMS geliyor dedi öğrencilere dedi. MOD diye bir kısaltma. Yani buradan bir SMS size gelmiş de olabilir. Kontrol edin. Ve orada diyor ki bu adrese gidin. Gittim adrese. İnternet sitesinde yani web sayfasında diyor ki işte orada bir arama yapacaksınız. Aramada da işte Kharkiv'de yazarsanız, ben Kharkiv'de yaşıyorum. Bana belli hastanelere sunuyor arkadaşlar, şehir merkezinde olanları. Gerçi hepsini de sunuyor olabilir. Neyse. Oradan kontrol ediyorsunuz işte size en yakın olanları falan. Özellikle biliyorsanız adresleri. Ki Karazin var en basitinden. Karazin'de Dersprom'dan çıkınca hemen sağ taraftaki ilk bina olarak kalıyor. Oraya girdiğinizde orada bile aşı yapıyorlar. Yani dediğim gibi bir listenin içinde çok fazla nokta var aşı olabileceğiniz. Ben de oraya gittim devamında ve orada sağ olsun bir tane kız önce anlatmaya çalıştı bir şeyleri. Ama galiba başka bir şey daha gerekiyormuş. Böyle kod veya işte Dovitka daha doğrusu, şimdi yanlış olmasın. Ben de oradaki yabancı çocuklara sordum. İngilizce bir şekilde anlattılar bana. Dediler ki işte hani belli bir belge gerekiyor ama senin oraya önce Dovitkan'la işte Positkan'la pasaportuna gitmen gerekiyor. Sonra onu alıp buraya gelmen gerekiyor. Bunu ben bu şekilde anladım. Ve bu haftada bugün şehir merkezine gittim. Beketova'ya. Beketova'da öğrenci hastanesi veya işte devlet hastanesi diye geçen bir nokta var. İçeriye girdim. Sağ olsun herkes de çok yardımsever girişteki kadınlar da yani. Resepsiyondakiler diyeyim daha doğrusu. Beni kasaya yönlendirdi. Onu da şöyle açıklama getirmek istiyorum. Hastaneye girdiğiniz zaman, Beketova'daki hastaneden bahsediyorum. Biliyorsanız biliyorsunuzdur yani. Girdikten sonra ilk sağ arada ileride kasa var. Oraya gidip ödeme yapıyorsunuz. Yabancılar ödeme yapıyor daha doğrusu. 80.70 grivna bir ödeme yaptım. Daha sonrasında bu fişi alıyorsunuz. Yukarıya çıkıyorsunuz. 4. katta da BioNTech'in aşısı yapılıyor. 4. kata çıkınca da sol koridorun en sonuna gidiyorsunuz. Ve orada bir kağıt var, doldurmanız gereken bir kağıt. İsminizi, adresinizi, işte imzanızı, bir de alerjileriniz var mı, sıkıntılarınız var mı, bunlarla alakalı bir doldurma yapıyorsunuz.
Buna göre tik atıyorsunuz. Daha sonrasında sıra bekliyorsunuz. Ben yaklaşık bir 25 dakika sıra bekledim. Daha sonrasında içeri girdim. Gösterdim ve kadın bana dedi ki sen yabancısın. O yüzden yabancı öğrenciler önce positka ve pasaportun fotokopisini alıp bize vermeleri gerekiyor. Daha sonrasında aşı olabilirler. Bu şekilde aktardı ve ben de tekrar geri çıktım. Teşekkür ettim. Aldım. Positka ve pasaportumun fotokopisini çekip daha sonrasında tekrar geri geldim ve verdim. Devamında da bana bir tane numara verdi ve bu numaraya göre direkt aşı oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar o kadar çok az insan var ki yani BioNTech aşısı olan belki de öyle söyleyeyim size. Çok çabuk aşı oluyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki insanlar çok fazla aşı olmuyor. O yüzden size tavsiyem Ukrayna'daysanız ve öğrenciyseniz aşı olmak istiyorsanız çok hızlı bir şekilde yaptırmanızı size tavsiye ederim. Çünkü yakın zamanda gelen kurallarla beraber ve bu sadece benim spor salonum için değil. Aynı şekilde işte bir restorana, bir kafeye, bir bara, herhangi bir noktaya girerken bunlar sizden istenecek arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem hızlı bir şekilde gidin. Özellikle erken saatlerde giderseniz ki ben erken saatte oradaydım. Saat 10 gibi, 9.30 gibi o civarlar. Kimse yoktu ama benden sonra saat 11.30-12'ye doğru bütün yabancı öğrenciler o noktaya dolmaya başladı. Dediğim gibi hızlı bir şekilde aşınızı olun arkadaşlar ve ilerleyen dönemde sıkıntı yaşamayın. Bir de şunu da eklemek istiyorum. İlk aşıyı olduktan sonra bugün ayın ortası, ayın 12'si aynen. Gelecek ay ikinci aşı olabileceğimi söyledi. Hani bir ay sonrası da gelecek ay olarak aktardı. Ve bana da bir tane kağıt verdi. Bu kağıtta da işte ilk aşıyı olduğumla alakalı bir yazı var. Ama ikinci aşı olduktan sonra resmi bir kağıt alıyorsunuz. Adını şu an aklıma gelmeyen bir kağıttan bahsediyorum. Bunu alıyorsunuz. Aynı şekilde bunu galiba telefonun için aplikasyonu da alabiliyorsunuz ve bunu kullanıyorsunuz arkadaşlar yurt dışında da aynı şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Sorularınız varsa da aşağı bırakmanızı isterim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yine Instagram üzerinden de sorularınız varsa sormayı unutmayın arkadaşlar. Aşılarımızı olalım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Öptüm.